Selamünaleyküm arkadaşlar. Cümleten hepiniz bu videoya hoş geldiniz. Videonun başlığına aldanmayın. Hile falan yok yani burada. Sadece biraz daha e, taktik verme olarak bunu isimlendirebiliriz arkadaşlar. Öncelikle bugün size yaklaşık yedi sekiz madde halinde ben daha önceden mülakata hazırlanırken ne gibi taktikler uyguladım, ne gibi şeyler yaptım, bize hocalarımız neleri önerdiler, bunlarla alakalı ufak tefek bir video yapayım istedim. Ee, bu kanala ilk defa geliyorsanız ben Ömer Faruk Altun, D H B T ve mülakat ile alakalı kanalımda videoları bulabilirsiniz ve köyde yaşam, imamlıkla alakalı videoları da yine aynı şekilde bulabilirsiniz. Öncelikle arkadaşlar, ilk dikkat etmemiz gereken ve ben üzerinde aşırılıkla durduğum bir konu, kendini tanıt. Hocam bize kendini tanıtır mısın? Hocam sen ne iş yapıyorsun? Öncelikle arkadaşlar bunu güzel bir şekilde yazmamız lazım. Mesela şu şekilde: ben Ömer Faruk Altun, Ordu'dan geliyorum. Açık öğretimi dışarıdan bitirdim. Şu anda İslami ilimler okuyorum. Farklı bir üniversite okudum. Ordu Üniversitesi'nde okudum. Böyle böyle yaptım. İşte tasarruf derslerine katıldım. Talim tecvidle alakalı dersler aldım. Hobilerinizden de bahsedin mutlaka. Mesela ne demiştim? Ne üflemek demiştim. Hüsnü Hat ile uğraşıyorum. Mesut Dikel hocamızdan dersler alıyorum falan. Hüseyin Kutlu'nun da aynı zamanda talebesi demiştim. Bu gibi şeylerden mutlaka bahsedin arkadaşlar. Ama şuna dikkat edin. Burada bahsettiğiniz zaman onların hepsi bir soru niteliğinde. Eğer siz yeni olan hobilerinizden ya da geçmişte unuttuğunuz şeylerden oraya yazıp da e, mülakat anında onları bahsetmeye çalışırsanız bu sizin için eksi olur. Çünkü sizin ağzınızdan çıkan her cümleden siz sorumlusunuz. Otomatikmen onlar size e, soru olarak dönecektir. Kendinizden bahsetme konusunda mutlaka güzel bir şekilde böyle dört beş satır ve kendinizi böyle güzel bir şekilde karşı ifade edebileceğiniz şekilde bir yazı yazın ve onu kendinize sindire, orada güzel bir şekilde, akıcı bir şekilde konuşacakmış gibi yapabilirsiniz. İkinci konu, mutlaka sakin olmaya çalışın. İçinizden kendinize sakin olun falan demeyin. Olayı akışına bırakın. Kendinizi zaten böyle güzel selamünaleyküm, aleykümselam e, tanıttıktan sonra mutlaka sakinliğe erişeceğinizi düşünüyorum. Ben şahsen o şekilde yapmıştım ve Kur'an-ı Kerim okurken biraz böyle heyecan olmuştu bende. Onda da e, şu şekilde biraz vakit kazanmak için almıştım bardağı elime. İşte besmele falan çekiyorum falan derken e, epey bir vakit kazanmıştım. Böyle on beş yirmi saniye. Onu güzel bir şekilde içip ardından güzel bir şekilde Euzu Besmele'yi çekip ardından da bu mülakat serüvenim başlamıştı. İkinci öneri verebileceğim konu kıyafet konusunda. Erkekler için mutlaka e, tek renk giyinmeye özen gösterin. Mesela aşağısı çizgili, bu benim gömleğim gibi çizgili şeylerle mutlaka gitmemeye çalışın. Altı iç kısma gömlek olarak mavi, beyaz, açık mavi olabilir. Bu renkleri tercih edin. Alışık olmadığımız renkleri giymemeye dikkat edin. Takım elbise olarak da şu şekilde bir önerim olabilir. Lacivert, koyu lacivert, siyah bu gibi renkler arasında gidin. Ama dikkat etmeniz gereken alt ve üstün aynı renklerde olmasına dikkat edin.
Bir de bazı hocalarımız içine yelek giyelim falan diyorlar. Yani sizi daraltır diye düşünüyorum. Ben şahsen olduğu halde takım elbisenin o yeleği olduğu halde giymemiştim. Yani şöyle rahat rahat nefes alabileceğiniz şekilde şeyler olsun. Hanımlar için başörtüsü e, abes gelmeyecek şekilde tek bir pardösü giyebilirsiniz ya da ferace giyebilirsiniz. Bu çok uygun olur diye düşünüyorum arkadaşlar. Genellikle Kur'an kursu öğreticiliği için gelen hocalarımız o şekilde giyinmişlerdi. E, bir de açık renk şeyleri fazla giymeyin. Bir de göze batan mesela kırmızıdır, sarıdır, bu gibi renkleri giymeyin. Bir de içeriye malumunuz biliyorsunuzdur. Zaten çantayla vesaire giyilmiyor ama kendinizden uzak tutun. Bir de arkadaşlar mülakat anı geldi çattı mülakat masasına. Bu benim oturduğum gibi şöyle güzel bir şekilde oturduk. Kendimizi tanıttık. Neyse, bilemediğimiz bir şık geldi. Eğer hatırlayamıyorsak mutlaka mülakattaki hocalarımızı yönlendirme yapalım. Ya hocam onu hatırlayamadım ama onun benzeri olan şunu. Mesela bu konu Kur'an kursu öğreticiliğine daha önceki senelerde girenlerde bir hanım arkadaşa işte meddi munfasılı açıklar mısın demişler. Ben de hocam munfa, muttasıl açıklasam olur mu falan tarzında yönlendirme yapmış ve o da güzel bir şekilde dönüşleri olmuş. Bir şey bilemiyorsak mutlaka onun yakınına yönlendirme yapalım ki hocalarımız o bölümlerden sorsunlar. Mesela Arapça okuduysak Arapçayı mutlaka özgeçmişimizde hem yazalım hem de gittiğimiz zaman söyleyelim. Ya da hafızlık yapmışsak hafızlık bölümünden girmesek bile mesela belgemiz yoktur. Orta öğretim olarak girmiş olabiliriz. O problem değil ama hafızlığı orada söylersek yüzde yüz etkisi olur. Ama unutulmuş bir hafızlığın ne kadar etkisi olur? O tartışılır. Bir de hafızlık belgeniz varsa ve de unuttuğunuzu söylerseniz o da bazen ters tepki yapabiliyor. Ben yapmıştım ama şuraya kadar yapmıştım falan da diyebilirsiniz yani. Neyse onu söylemeye gayret edin arkadaşlar. Diğer bir maddemiz saç, sakal ve başörtüsü konusu. Arkadaşlar baylar için sakalınızı mutlaka şöyle dört numara ya da beş numara maksimum olsun diye tavsiye edebilirim. Aşırı fazla uzun olmasın ya da uzunsa bile derli toplu yuvarlak oval bir şekilde de olursa o sizin karınıza olur. Saç konusunda kesinlikle çok kısa yaptırmayın. Çünkü şimdi orada bir hoca vasfıyla bulunduğunuzdan dolayı bunlar çok önemli. Dönüp gittiğiniz zaman mutlaka sizin ense tıraşınızı, ondan sonra başka şeyleri görebilirsiniz. Bir de mülakat gününüzden en az dört beş gün önce tıraşınız olun. Çünkü belli oluyor zaten, erkekler için söylüyorum. Bu enselerin yeni alındığı, ondan sonra follerin yeni kısaltıldığı falan hepsi belli oluyor. En azından böyle dört ya da beş gün önce tıraş olursanız, sağlarınızı sollarınızı o şekilde düzelttirirseniz, yani ben her zaman böyleyim imajı verip e, görünüşten daha artı bir puan alabilirsiniz. Başörtüsü konusunda nacizane tavsiyem omuzlarınıza doğru atmanız konusunda. Çünkü bu boyun kısmını doladığınız zaman e, biraz karşıdan komisyon tarafından abes gözükebilir. En azından omuzlara doğru atarsanız karşıdan gayet şık bir görüntü verebilir diye düşünüyorum. Diğer bir maddemiz mülakatta duruş ve beden dilinin önemi. Arkadaşlar şimdi sıkıldığınızı kesinlikle ya da Çok aşırı heyecanlı olduğunuzu kesinlikle belirtmeyin karşı tarafa. Ya da bilemediğinizi kesinlikle belirtmeyin. Kesinlikle bir elinizi üst üste koyup bu şekilde bu şekilde e, davranmayın. Yani sandalyede oturdunuz, böyle elinizi dizleriniz üzerinize koyabilirsiniz. Hem de daha rahat olur. Hem de karşı taraftan, yani önünüzde bir tane masa olduğu için hem karşı tarafa elleriniz gözükmemiş olur ve siz daha rahat hareket edebilirsiniz. Hanım arkadaşlar için de uygun olabilir. E, beyler için de bu uygun bir davranış olabilir. Ama mutlaka sizin sıkıldığınızı, işte bilemediğinizi, bu gibi davranışları karşıya yansıtabilecek her şeyden mutlaka uzak durun. Bir diğer maddemiz Kur'an-ı Kerim konusunda. Arkadaşlar şimdi mülakata gittiğimiz zaman bu Kur'an-ı Kerim bu şekilde kapalı olarak bizim önümüze geliyor. Ve bizden açmamızı istiyorlar. Hafız Osman hattından soruyorlar genel itibariyle. Ama şu son zamanlarda bilgisayar hatlı Kur'an-ı Kerim'den de sorulduğu oluyor. Şimdi arkadaşlar siz açtığınız zaman Kur'an-ı Kerim tutuyorsunuz. İki baş parmağınızı ayırıp açtığınız zaman şu an dört yüzüncü sayfa bana rast geldi. Tekrar açayım. Şu an dört yüz ikinci sayfa rast geldi. Tekrar açıyorum ve yine dört yüzüncü sayfa rast geldi. Bunu en fazla rast geldiğiniz sayfaları mutlaka sınavdan birkaç gün önce şöyle beşer onar defa okuyun. Farklı farklı Kur'an-ı Kerimlerden deneyin. Çünkü sizin Kur'an-ı Kerim'iniz her zaman o sayfaları açtığınız için o sayfalar sizi şüpheye götürebilir. Aynı şekilde sınavda da ayarlayın. Bu şekilde tutun ve güzel bir şekilde açın. O okuduğunuz sayfaları okursanız daha avantajlı olur. Hatta ben bir önceki gün aynı şekilde bunu okumuştum ve o okuduğum sayfanın yan tarafı bana nasip olmuştu. O gün gelmişti. Daha önceki günlerde ben mutlaka o sayfayı açmışımdır ve okumuşumdur. Sınavda güzel bir şekilde o bölümü okumuştum. Bir diğer maddemizde ise komisyondaki hocalarımız bir şeyi sormadan kesinlikle söylemeyin. Ya da bir şeyi e, sizden öneri istemeden kesinlikle öneri vermeyin. Sadece size imzala şuraya hocam derler. İmzalarsanız ondan sonra geçersiniz oturursunuz. Ya da otur dedilerse buyurun geçin otur dedilerse siz oturabilirsiniz. Ama onlar siz kendi başınıza işte kalem alıp imzalayıp hemen yerinize geçip oturursanız bu çok güzel bir davranış olmaz diye düşünüyorum. Arkadaşlar bir diğer önerim ise mülakata gireceğiniz yere mutlaka bir gün öncesinden gelin. Öğretmen evi olur, ondan sonra karayollarının misafirhanesi olur, havayolları misafirhanesi, demiryolları misafirhanesi, bir sürü şehirde bir sürü misafirhane var. Ortalama fiyatları da altmış ile seksen T L arasında. Bir gün öncesinden gelin arkadaşlar ve güzel bir şekilde duşunuzu alın. Ondan sonra sakin kafayla yatın. Sabah güzel bir şekilde kahvaltı yapın. Zaten genellikle öyle yerlerde kaldığınız zaman sabah kahvaltısı da ücretsiz oluyor. Güzel bir şekilde kahvaltınızı yapın. Ardından saat dokuz gibi açılıyor zaten. Ee, orada eğitim merkezinin duvarına yapıştırıyorlar. İşte ben o zaman yirmi ikinci ya da yirmi üçüncü sırada girmiştim. Sıralamanızı sabah vaktinde öğrenebilirsiniz. Ee, sınav günü aynı gün yolda olmamaya dikkat edin. Otobüsle geliyorsanız bir gün öncesinden gelin. Kendi arabanızla geliyorsanız yine bir gün öncesinden gelin. E, günlük kiralık evler falan da var. Böyle iki üç kişi de e, kalabilirsiniz. Zaten bir sürü WhatsApp grubudur, şudur budur, İlla ki yolunuza çıkacaktır. Mesela Samsun'da girecekler için bir WhatsApp grubu kurmuşlardı. Hangi gün kim girmiş, ne sorulmuş hepsini yazıyorlardı. Böyle WhatsApp grupları da kurabilirsiniz. Daha önceki tecrübelerimizden. Bir de şimdi yani iletişim daha kolay. Onun için bunları mutlaka değerlendirin ve dinlenmenize mutlaka önem verin. Diğer bir konu ise arkadaşlar, telefon ile mülakata girmeyin. Hem yasak hem de orada çaldığı zaman, yani dikkatinizi dağıttığı zaman sınavınız heba olur. Zaten altı üstü on beş yirmi dakika arası içeride kalıyoruz maksimum o da. E, minimum da on dakika arası. Çünkü tanışma, Kur'an-ı Kerim'i ezberden okuma, işte duaları okuma vesaire tarzında gittiğimiz zaman minimum on dakika, maksimum da on beş yirmi dakika arası içeride duruyoruz. Ve o telefon orada çalarsa sesli ya da sessiz e, hem sınavınız geçersiz sayılıyor. Dikkatiniz dağılırsa da otomatikman sınavımız gider arkadaşlar. Telefon mevzusuna mutlaka dikkat edin. Dışarıda zaten bir tane masa oluyor. Güvenlik görevlisi ya da eğitim merkezinde çalışan bir hocamız onların başına duruyor. O masayı güzel bir şekilde bırakın. Ben şu şekilde yapmıştım. Çantam vardı yanımda. O çantamın içerisine koyup o gün boyunca açmamıştım. Çünkü amcanızın, halasının, evladının, oğlunun, torunu arar. Mülakata girdin mi nasıl geçti zor soruyorlarmış der. Ya o gün tüm motivasyonunuz ve potansiyel olan bilme gücünüz bir anda sıfıra düşer. Onun için mutlaka sabahtan kapatın. Ertesi günden irtibatınızı kesin. Ya da çok aşırı merak edecek birisi, nişanlınız, eşiniz çok merak edecek birisi olduğu zaman selamünaleyküm hanım, ben işte mülakata gireceğim bugün. Şimdi telefonumu kapatıyorum. Ben seni mülakattan sonra ararım dediğiniz zaman hiçbir problem kalmaz otomatikmen. Ben annemleri mülakattan sonra aramıştım. Hatta ne zaman aramıştım? Mülakattan çıkmıştım, otelden de ayrılmıştım. Giderken o arada aramıştım yani. Ee, siz de bu şekilde bir serüven izleyebilirsiniz. Son bir maddemiz var arkadaşlar. O da sigara konusu. Sigara kullanıyorsanız mutlaka sabah iki üç defa fırçalayın. Yani dişiniz mutlaka beyazlasın. Ya da mülakata gitmeden önce bir hafta boyunca beyazlatın o dişlerinizi. Bir de parfüm aşırı sıkmayın. O sigara kokusunu sindirecek kadar sıkabilirsiniz. Bir problem olmaz da. Bir de eğitim merkezinin sağında solunda sigara mümkün mertebe içmeyin. Çünkü hocalar oradan, ben cuma günü girmiştim. Biz dışarıda bekliyorduk. Yanımızdan geçtiler sınavda giden hocalarımız. Cuma'ya gittiler. Biz de peşlerinden gittik. Ondan sonra gelirken biz onlardan herhalde sınavdan farzı kılınca mı, son sünneti kılınca erken çıkmıştık. Hocalar on altı rekatı kılıncaya kadar kalmışlar. Biz yine geçtik. Yani böyle sağda solda bakıyorlar yani hocalar ister istemez. Eğer o sigara içtiğiniz pozisyonları görürlerse o sizler için puan olarak birazcık bonkörlüklerini kırabilir diye düşünüyorum. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Şu taraflardan mülakata hazır mıyız videolarını izleyebilirsiniz ve önümüzdeki haftalarda bunlarla alakalı içerikler gelmeye devam edecek. Herhangi bir içerik isterseniz de onları söyleyin arkadaşlar yorumlar kısmında. Elimden geldiği kadar da onları çekmeye önem veririm. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.